Osmaniye Korkut Ata Üniversitesi. Seni hayallerinin ötesine taşıyacak modern bir eğitim üssü. İhtiyacın olan her kaynağa rahatça ulaşabileceğin zengin kütüphanesi, donanımlı modern laboratuvarları, güçlü bilgi işlem altyapısı, uluslararası yayınlarıyla dünyada saygınlık kazanmış nitelikli akademisyen kadrosuyla, üniversal kültürün bir parçası olan Erasmus ve benzeri değişim programlarıyla çağımızın gerektirdiği ekstra becerilerle donanmış bir birey olmana olanak sağlayan çift anadal, yan dal programlarıyla nezih kafeteryaları, hemen hemen her branşın hayat bulduğu spor tesisleriyle gelecekteki seni inşa ederken güzel anılar biriktirebileceğin, beklentilerinin ötesinde yüksek standartlarda konforlu, keyifli ve doğal bir kampüs hayatı. Hepsi ve daha fazlası asırlardır farklı kültür ve medeniyetlerin kucaklaştığı Çukurova topraklarında Osmaniye Korkut Ata Üniversitesi'nde seni bekliyor. Toplumsal yarar ve yenilikçi bir anlayış doğrultusunda yapılanan İnsan ve Toplum Bilimleri Fakültemizde analitik düşünebilen ve güçlü iletişim becerilerine sahip öğrenciler yetiştirerek kariyer süreçlerine katkı sağlıyoruz. İktisadi ve İdari Bilimler Fakültemizde küresel finansa hakim, çağdaş yönetim anlayışlarını benimseyen, organizasyon becerisi olan uzmanlar, yöneticiler ve donanımlı bireyleri geleceğe taşıyoruz. İlahiyat Fakültemizde aklın ve ilmin rehberliğinde ahlaki değerlerle donanmış, empati yeteneğine sahip, çağı yakalamış ilahiyatçılar yetiştirerek sevgi ve hoşgörü ile dünyanın daha yaşanılabilir bir yer olmasına katkı sağlıyoruz. Kadirli Sosyal ve Beşeri Bilimler Fakültemizde alanında donanımlı, bilimsel düşünebilen, etik değerlere saygılı ve nitelikli insan kaynağını ülkemize kazandırıyoruz. Kadirli Uygulamalı Bilimler Fakültemizde gıda teknolojisinden gastronomi ve mutfak sanatlarına, organik tarım işletmeciliğinden rekreasyon yönetimine kadar çok sayıda alanda nitelikli insan gücünün yetişmesine öncülük ediyoruz. Mimarlık, Tasarım ve Güzel Sanatlar Fakültemizde özgün eserler verebilen, yaratıcı gücü yüksek, çağdaş akımları benimseyip zamanın ötesinde işler üretebilen mimarlar ve sanatçılar yetiştiriyoruz. Mühendislik ve doğa bilimlerini aynı çatı altında toplayan Mühendislik ve Doğa Bilimleri Fakültemizde disiplinler arası eğitim imkanı ve büyük sanayi kentlerine ve enerji ihtisas endüstri bölgesine yakınlığı sayesinde iş yaşantınızda ihtiyaç duyduğunuz güçlü network'ü sizlere sunmaktayız. Alanında donanımlı, saygılı ve mesleki etik değerlere sahip sağlık profesyonellerini Sağlık Bilimleri Fakültemizde insanlığın hizmetine sunuyoruz.
Beden Eğitimi ve Spor Yüksekokulumuzda problem çözme becerisi gelişmiş, katılımcı ve girişimci öğretmen, antrenör ve spor yöneticilerini yetiştiriyoruz. Bahçe, Düziçi, Kadirli, Osmaniye ve Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokullarımızda sanayi, ticaret, hizmet ve sağlık sektörlerinin rekabet güçlerini arttıracak yönde nitelikli insan gücü yetiştiriyoruz. Osmaniye Korkut Ata Üniversitesi'nde geleceğe yolculuğumuz durmaksızın devam ediyor. Sen de katıl, geleceğin parçası ol.